Orada görünce psikolojik ben hani aa falan diye düşünüyorum.
Ya o önyargıyı bize de verdi bu arada bir şekilde yani.
Evet.
<laughs> Öyle ama ön yargılar, ön yargıları kırmak kolay değildir.
Ya bir de oynandığı maçlar da kötüydü. Oynandığı maçlarda da çok kötüydü cidden.
Evet.
Birlikte o Apex şimdi agresif. Alabilir mi acaba orada mor güçlendirmeyi aldı. Almadı, hayır.
Alamadı, havaya da savruldu burada. Apex taşlaştırıyla beraber indirmeye çalışacaklar. After Dark'tan hemen bir tane sersemletme geldi ve şimdi burada Zora üzerine doğru oynarken Apex burada ilk kana dönüşüyor.
Öldü.
İşte tam olarak bunu konuşmuştuk.
Ya ama şey yani
Slow Rush buna hazırlıklı mı değil mi? Fireflux klasik çünkü hamlesini yaptı.
mor güçlendirmeyi alsa bu arada çok büyük bir e, Fredrin'e çok büyük sıkıntı yaratacaktı ama e, orada alamadı.
Zarar.
Bir de üstüne kendisi de avlanmış. Oyunu yapmak istiyor ama burada tabii e, yeterli hasarın çıkması çok mümkün değil. Vassa da geldi. Havaya savuruyorlar burada Apex'i ve Zora ulti ile birlikte havaya uçuruyor adeta rakibini şimdi Alien. O da After Dark'ın hasarı altında kalacak ve Rosa Bloodfest'i aradan çekmeyi başarmış olsa da şimdilik canı az ve geriye doğru çekilmek isteyecek. Gayet net bir iş geliyor. Slow Rush gayet hazırlıklı bu tarz baskınlara. Onlar da derslerine iyi çalışmışlar.
Ya tam söylediğimiz muhabbet işte Slow Rush'ın bunları yapması lazım. Buna uygun oynaması lazım ve şu anda Fireflux'a karşı mükemmel bir counter oyunu oynuyorlar. İyi bir anti strateji geliştirmişler. Kaplumbağaya doğru gidilecek. Burada Bloodsweat ve After Dark yaklaştı. Vasa hemen destekte. Apex tamamen vakit kazandırmaya çalışıyor. Orta taraftan tabi gelmeye çalışan da bir Rosa var.
Vassa da güzel e, takıma destek oluyor bu arada. Onu da söylemek lazım.
Bloodsweat, Bloodsweat.
Elin geldi, elin geldi.
Alien içeri doğru girmek istiyor. After Dark'ın üzerine doğru devam etti. Burada dönecek ve bir miktar hasarını verecek. Apex'e beraber kovalamaya devam ediyorlar. Havaya savruldu. Yere inemedi bile. Rosa kolaylıkla alıyor. Biz bunları anlatırken Kaplumbağa Slow Rush'a gitmiş bile. Vasa geriye kaçacak. Bire bir bir değişim diyebiliriz ama bir taraf Kaplumbağayı alırken diğer taraf skoru aldı. Ve altın farkı sadece ve sadece yüz altın.
Yani e, taşlaştırı da yoktu elinin. Ona rağmen güzel bir giriş, güzel bir hazırlayış geldi. Şimdi kışkırtılan bir Apex var ve Bloodsweat.
İşte Apex ilk düşen, ilk düşen oyuncu olacak.
Rosa da düşer.
Rosa iyi kovalanıyor burada. Zora kolaylıkla tabii ki bu skoru aldı ve altı iki şu anda oyun Slow Rush. Tiebreak istiyor, üçüncülük sırasını istiyor.
Yani Zora canım yani ilk defa düzgün bir ormancı alabildi sonunda, <laughs> bak ne güzel.
T N Z birazcık daha vakit kaybettirmek isteyebilir.
Sunshine.
Sunshine dive'lanmış burada.
Apex de ölebilir.
Zora almış ve üzerine Apex'i de kovalayacaklar tabii ki ama onların amacı kesinlikle kaplumbağa değil.
Çıktı.
Üst tarafta gideceklerse yetişmeye çalıştı. After Dark tekrar bir oyun yapma isteğinde tabii ki ama tam dediğimiz oldu. T N Z yakaladı, Rosa bitirdi.
Evet yani istediklerini bu noktada almışlar gibi gözüküyor. Şimdi orada yine kritik bir savaş olabilir. Apex yeteneğini kullanıp o bölgeyi terk edecek. Akdeniz'de Slow Rush'ın kontrolü altında ve seksen saniye sonra da oyuna oyunun ilk lordunu görüyor olacağız. Şimdi tabii Akdeniz'de temizlemek istiyor Rosa burada. Takımı adına güzel girdi elin oraya.
Of.
Ee, taşlaştığını da kullanmıştı. Şimdi Ejder formuyla beraber Bloodfest'in peşine düşmüş gibi ama Bloodfest de pasifiyle beraber güzel can doldurdu. Baxia!
Oh!
Müthiş girdi oraya ve Rosa tamamlayıcı hasarı vermeyi başardı.
Çok sert.
Zora arada kalmaya devam ediyor. Sunshine ultisini kullandı ama kulak aç.
Apex düştü.
Apex'i almayı başarırken Zora'dan çok güzel bir ulti üstüne kışkırtma gelmiş olsa da yeterli olmuyor ve burada Olaysız diyemeyeceğim ama skorları çekerek ayrılıyor Fireflux.
Çok iyi kışkırtma. Yakın gelmemişler.
üçe
T N Z aslında görüş aldı ve geri çıktı. Alien kovalamak istiyor Vassa'yı. Bu skor verilmemesi gereken bir skor. Dikkatli olunması lazım Slow Rush'ta. Lord'un öncesinde çok hatalı oyun gelebilir burada.
Zora devam da ediyor. yirmi dört K'ya kadar da burada inceltmiş Lord'u. Şimdi oh, güzel geldi orada T N Z'ye doğru. After Dark'ın sınırı çok kötü kaldı.
After Dark, After Dark düşecek galiba. Sersemletme var üzerine doğru Alien ve Ejder formuna dönüştü. İndiği yerde onun için kolay bir skor var. After Dark yerde yedi K can, bir ulti var Rosa'dan. Çaldı rakibinin ultisini. bin sekiz yüz can ama T N Z hata yapmıyor pençe konusunda. Zora canı için kaçarken Lord zaten Fireflux'taydı. Apex burada. Kışkırtmalar, katiller, onlar bunlar hiçbir şey umrunda değil. üç skorun peşinden mid kuleyi de istiyor.
Yani gayet net bir iş geldi. Bu da herhalde After Dark'ın sezon boyunca ölmediği kadar öldüğü bir karşılaşma oluyor. Üç kere e, avladılar. Bu birazcık pozisyon hatası oldu onun açısından. Takım arkadaşları ve rakibin tam olarak yerini bilmemesinden ötürü T N Z girecektir. Vassa deşete düşmüştü ve Alien burada skoru alacak After Dark'ta ulti kullanımıyla beraber en azından çok iyi. Minyon E, bayağı okey ya.
Çok okey yani.
E, evrimleştirilmemiş Lord için.
Aa, Bloodsweat geliyor. Girmek isteyecek burada. İyi bir sersemletme, iyi bir zıplatma.
Ama çıkar.
Vassa toparladı burayı. Rosa'dan gelen bir tane skor var. T N Z şimdi tekrar kovalamak isteyebilir. Kulak aç. Arka tarafta After Dark ultisini atarken rakibine doğru bir iki hasar daha verdi ve Vassa burada killleri aldıktan sonra ikiye bir bir değişim.
Of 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 of.
Fireflux'ın tam istediği şey değil.
T N Z ama tabii Bloodsweats burada kalite farkıyla rahat çıkacak ama hala da tabii üste dönüşünü gerçekleştirebilmiş değil ve yani Apex de oraya geliyor, Rosa da oraya gidiyor. Bloodsweats çok mutlu değil. Burada Sunshine ve Rosa yakalayacaklar burada oyuncuyu ve çok da büyük bir şans tanımıyorlar. O Elian'ı ejder formuna geçmiş ve sersemletmeyle beraber After Dark bir kez daha düşürülüyor olacak. Vassa burada T N Z ve Elian'ın kontrolü altındaymış gibi Apex geliyor. Bu ulti gelebilir mi? Evet, şimdi ulti gelecek gibi gözüküyor. Sunshine müthiş bir şekilde okumaya devam ediyor ama kulak açtı hasarını yansıtmış olsa da T N Z adeta bir canla beraber burayı terk edebilecek. Aynı zamanda Sunshine de üst kulesini alıyor. Şimdi içeriye doğru atlayacaklar. Kulak açı belki de avlamak istiyorsalar de buraya...
Bakalım da rakibi parçalayamıyorlar. Öyle problem var sersemletme Apex'te. Zora girecek özgüveni bulamadı. Rosa çalmıştı ultisini. Bir tane kışkırtmayla beraber tutmaya çalışıyorlar. Son bir sersemletme Rosa'nın üzerinde. Zora hayatta kalmaya devam ediyor. Arka tarafta Bloodsweat taşlaşlarıyla beraber geldi bu noktaya doğru. Son bir dokunuş gelmesi lazım arka tarafta. Onu bir türlü kurtaramadılar. Apex yerde, Slow Rush bir kez daha dayanıyor. Lig boyunca bize bunu çok kez gösterdiler ama bu sefer en büyük rakiplerine karşı yapmaları lazım bu sahneyi.
Oo!
Bloodsweat canı için kaçacak. Eli kovalayacak. T N Z kovalayacak. İki kule arasında vakit kazandırıyor. Son bir dash var. Hala hayatta ölmedi ve kendini adeta takımı için yemledi diyebileceğimiz pozisyonda rakipsiz bir Alien Burada indiriyor.
Geliyorlar ama. Evet.
Slow Rush kapıya dayandı.
Dayandı. Yani kulak açında hasarıyla beraber orta ikiyi almaları çok da problem yaşatmayacak gibi gözüküyor onlara şu anda. altmış saniye sonra Lord gelecek. E, Fireflux'ın tekrardan toparlanması lazım bu Lord'dan önce. Ama Slow Rush şu ana kadar iyi bir savunma gerçekleştirmiş olsa da sadece orta üst kulesinin ayakta olduğunu söylemek lazım. Alien ulti kullanmış.
Allah Allah.
After Dark'ı tekrar yakalamak istiyorlar. T N C geldi.
<laughs> Of of.
Zora da orada. Bir taşlaştır. After Dark'ın canı çok az ama hayır. Çok güzel sersemletme üstüne gelen bir ulti ve paramparça ediyorlar burada.
Oh!
Kulak aç. İki skor alacak ve Alien de her ne kadar After Dark'ı almış olsa da çok da fark etmiyor gibi gözüküyor.
Of! Apex!
Apex'ten müthiş bir ulti kullanımı geldi. Devamında Zora kaçmaya çalışıyor. Kulak aç artık kanın son damlasına kadar savaşmak istiyor. Belki de oyunu bitirmek daha mantıklı olabilirmiş gibi. Rosa ve Sunshine base'e gidiyorlar. Apex'te çok ciddi bir hasar var.
Apex döndürmüyor. Apex döndürmüyor.
Senin de dediğin gibi Apex döndürmüyor ama Zora döndü.
Altı itiyor, ikiye bir.
Blood Fates Rosa'yı patlatmış ama Sunshine o da Blood Fates almayı başaracak şimdi Zora.
Altı itiyor, ikiye bir.
Burada Sunshine'ın oyunu bitirmesine engel olmak istiyor.
Sunshine keser burayı. Keser burayı. Keser burayı Sunshine, zorladılar.
Apex geldi.
Kulak aç tek başına bir kışkırtma, bir sersemletme.
İnanılmaz!
Sunshine dümdüz etti bu pozisyonu ve yirmi beş saniye savunmasız bir üst var şu pozisyonda.
Bitiremeyecek, bitiremeyecek. After Dark doğdu.
No, kimsenin umurunda bile değil.
After Dark.
Bir tane kışkırtma var. Tiezi riski almıştı. Rosa kovalamaya devam ediyor. Bir tane sabitleme Apex'in üzerine tekrar bir sersemletme. Havayı da savurdular. Üzerine dondurdu.
Oo!
Kulak aç indiriyor burayı. Savunma devam ederken Sunshine'den hemen gelen bir cevap ve iki oyuncu yerdeyken artık oyunun bu dakikasında dörde beş imkansız, üç tane üst kulesi düştü.
Rosa yok, Rosa yok.
Tienzi altı itiyor.
Elin girdi.
Milyonlar midden geliyor. Sunshine ultisiyle beraber bir şeyler yapmaya çalışırken artık oyunun noktalanması lazım.
Zora.
Lord üst tarafta Kulak aç ve After Dark birbirlerine tutunacaklar ama rakibi tutabilecekler mi?
Sunshine vuruyor.
Onu bilmiyorum. Kulak aç, taşlaştır, sersemletme ve üst yerde Fireflux tiebreak isterken Slow Rush'ı burada yok edip geçti.
Alacaklar, taşlaştır. Yani müthiş bir performans.